Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin ruhuma neşe sunar. Kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Ruhuma neşe sunar kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Rüzgarlar kadar serin, ufuklar kadar derin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Mehtapta benzer aya, bakarım doya doya. Sanki tatlı bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, Gözlerin sanki tatlı bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar tekrar nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl özlemişler seni bak.
Ben de onları özlüyorum.
Değil mi?
Yani hiç olmasa, ikiniz de olmasa ben hiç görünmeyeceğim.
<laughs> Estağfurullah.
Sen mi diyorsun?
Herkes istiyor seni ama sen kimseye Geliyorsun.
Ben gitmiyorum. Ben size geldim, kimseye gitmedim. Kaç yerden şu anda şey var.
Allah razı olsun.
Hep bazı hastayım diyor, bazı şu diyor.
Allah razı olsun.
Gitme diyor bir yere.
Bu hep yeşil gözlere, hep mavi gözlere yapılır şarkı.
Çünkü
Bak ilk demek ki kahverengi gözlerine yapılır.
Kahverengi gözlerin de çok ya. Yeşil var ya, çok kahverengi gözler.
Var mı? Ama hepimizin en çok bildiği herhalde bu şarkı değil mi?
Bu bir de kara kaş gözlerin elmas.
Onu alalım mı şimdi?
Bu güzellik sana da kalmaz.
Aa, onu mu dinlesek acaba?
Yok, yok. Alişan için yaptığım parça var.
Aa.
Sen adam olamazsın.
Ha çok güzel. Aa, çok... Nuri abi var, öpeyim. Öpeyim abi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ne demek? Ya sen iste birkaç tane daha yapar mısın?
Ya Nuri dayı. Bunu bana mı söylüyor?
<laughs> Yok.
Şaka şaka şaka.
Ha, şarkının sözleri ne sözleri?
Şaka.
Gelsin, gel söyleyeceğim sana dur. Şimdi her şey gelsin şimdi.
Bu şey evet şimdi Nuri dayının benim için yaptığı şarkı. Sen adam olamazsın.
Şaka şaka üzülme. Değil mi? Şaka ama öyle deme, üzülürüm.
Üzülme, üzülme. Maşallahın var senin, maşallah.
Maşallah bak. Oh.
Hem de nasıl adam oldun? Adam gibi adam oldun.
Maşallah sana maşallah.
Aslanım benim.
Hadi gelsin.
Adam gibi.
Hadi dinleyelim o zaman.
Ne oldu böyle sana? Gözlerin hep dalıyor. Ne oldu böyle sana? Gözlerin hep dalıyor. Derdini söyle bana, kalbin neden yanıyor? Aşkını söyle bana, kalbin neden kanıyor?
Sakın aşığım deme, sen aşkta ne anlarsın? Sakın aşığım deme, sen aşkta ne anlarsın? Çok çapkınsın bilirim, sen sözünde durmasın. Bu kafayla gidersen sen adam olamazsın. Çok çapkınsın bilirim, sen sözünde durmasın. Bu kafayla gidersen sen yuva kuramazsın. Sen adam olamazsın. Allah sabırlar versin sana aşık olana. Allah sabırlar versin sana aşık olana. Ben canımı veririm sen de bir şey bulana. Ben canımı veririm.